Evet arkadaşlar. Black Wolf is back dedik ve videoya giriş yaptık. Çok beklenen video. Birkaç arkadaşım söylemişti. Hatta bana trip atmış. Demiş Amerikanları çek, Amerikanları çek, Amerikanları çek. Abi Amerikanları çekeceğiz de hazırda video çekmişim. Benim işim var, gücüm var. İşe girdik arkadaşlar yani. Ben çekmeyeceğim demiyorum. Yok abonelikten çıkacağım, yok bilmem ne. Çıkıyorsan çık kardeşim yani. Hayret bir şey ya. Ben 4-5 tane video çekmiştim. Bilgisayarda duruyor. Sırayla hepsini paylaşıyorum, tamam mı? Daha güvercin videosunu, posta videosunu paylaşana kadar güvercin öldü arkadaşlar. Ben ne yapayım şimdi? Yeni bir işe girdim. Onunla uğraşıyorum. Hayvanlarla uğraşıyorum derken olmadı yani. Bir türlü şu Amerikanları çekip atamadım ya. Şimdi arkadaşlar bunlar da cinsiyet ayrımı, kafalar kırmızı olanlar erkek oluyormuş. İri olanlar erkek oluyormuş. Diğerleri dişi. Şu anne zaten. Diğerleri yavrular. Maşallah bu kadar oldular. Bu arada kümesleri de göstereyim size hazır gelmişken. Şeyleri salmadım arkadaşlar. Buradaki tavukları salmadım büyük kümeste. Burası yine çamur. Şu aradaki bölmeyi kaldırdım. Burada sadece şeyler var. Domatesler bitiyor. Çürük domatesleri babam dökmüş ördekler yesin diye. Orası çok çamur oluyordu. Burada yatsınlar diye burayı açtık arkadaşlar ördeklere. Burada da bir akıllı Amerikanlar çıktı. Onlar yine orada takılıyor. Ben anlamadım bu işi. Çamuru seviyor abi. Bu ördek çamuru seviyor yani. Ben çözemedim. Neyse konuyu dağıtmadan arkadaşlar. Şimdi bunların bence 3 yavru, 6 tane yavru vardı ya. 6 tane yavrudan 4 tanesi erkek, 2 tanesi dişi diyorum ben. Şu ikisi zaten erkek. Şu arkası dönük de erkeğe benziyor. 3. Bir de şuna erkek diyorum 4. 4 erkek. Şu dişi, bir de şuna dişi diyorum. 2. Bir de anneleri var 3. Öyle tahmin ediyorum. Neye göre erkek diyorum ben onlara? Arkadaşlar onlar çok uzun. Bakın şimdi. Şuna bakın mesela şu. Buna dişi diyorum. Şu arkasında da dişi diyorum. Ama şu ikisine bakın. Bak mesela şu baştaki şu. Annesini geçtiler. Mesela şu. Annesini geçtiler arkadaşlar. Mesela bakın şu büyük, şu büyük, şu büyük. Bir de onların burun kısmı da daha şey. Mesela şu erkek, şu öndekine dişi diyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz?
Uzun olanlar, büyük olanlar erkektir yani bence. Mesela şu kesin dişi arkadaşlar. Bunu ben erkek çıkacağını düşünmüyorum yani. Şu dişi abi. Şu arkadaki de dişi. İki tane dişi garanti var. Bak şu iki dişi garanti. Şu dört tanesinden şu kanat çırpan kesin erkek. Onun önündeki kesin erkek diyorum ben. Şu da şu su içeni bilmiyorum. Biraz küçük kaldı. Şuna da erkek diyorum, kanat açana. Şu su içen belki dişi çıkabilir ama o da burun çevresi hafif kızarmış. Yani bu bahsettiklerimin burun çevresi, gaga çevresi kızarmış hafif. Bu arada bir ördek kapışı var. Erkekler birbirine girdi. Sizce kim galip gelir? Ben yeşil baş alır diyorum yani bu bizim bu arka tarafı olan. Vay, kaçırttı. Helal olsun. Bu arkadaşlar bütün ördeklerin babası. Mesleğin ne? Babayım. <laughs> TikTok'ta da takılıyorum bu aralar. Arkadaşlar o şu bütün ördeklerin babası. Şimdi şey yapayım. <clears throat> Postamızı alalım. Hoppala ve de cuppala. Hadi bakalım. Dur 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 dur. Postayı tutamıyorum arkadaşlar tek elle. Oğlum direğe çarpıyordum be kardeşim be. Bu kadar yardırdı gitti. Aha üveklerle. <laughs> Şimdi çakmaklıyı da salacağım arkadaşlar. Şimdi çakomu da salalım. Çakomla <clears throat> şey eş oldu arkadaşlar. Şöyle. Buraya çubuk çekmeye başladılar. Çam çubuğunu. Aha. Neyse bunları fazla göstermeyeyim. Bunlar uça dursun arkadaşlar. Ya da göstereyim mi? Amerikanları göstereceğiz dedik. Güvercinleri saldık. Şimdi onlar arkadaşlar kaptırdı gidiyor bakın. Bakın gidiyorlar. Onların bir 20 dakikası var herhalde. Bakayım.
Gözüküyor mu? Maşallah. Zaten çakmaklı arkadaşlar posta gibi düz uçuyor. Normalde o oynar yani, oyun kuşu. Seviyorum o özelliğini ya. Düz uçsun abi ya. Taklayla maklayla uğraşıyor, ondan sonra ağaca iniyorlar. Bunlar böyle uça dursun arkadaşlar. Ne dedik? Amerikanlar yine kaçtı oraya. Geçen 4 tane şey kestim. Ördek kestim. Gerçi o videoyu bundan önce mi paylaşırım sonra mı bilmiyorum. Çünkü Amerikanları çok istemiştiniz. O da çekilmiş video yani, hala duruyor. Amerikanlar bu şekilde arkadaşlar. Yani ben erkekleri söyledim zaten size. Erkek düşündüklerimi. Şu yem yiyen, şu iki tanesi erkek bence. Şu zaten kesin dişi arkadaşlar. Şu da kesin dişi. Şu zaten bu anne. Hani bakın o erkek dediklerimin burun çevresinde bakın. Bakın kızarmışlar yani, hafif. Hafif kızarıklar var. Bunlar uçuyor arkadaşlar da tüyleri yok. Şu anda dişi tüyünü attı. Neyse gelelim buraya arkadaşlar. Buralara ne koydum onları göstereyim. Yavaş yavaş ayı. Bir tane led aldım buraya. Çok karanlık oluyor diye. Heh, şöyle kapıyı açınca daha iyi. Buraya arkadaşlar bizim maviciyi koydum. Tavuklar da mavici. Şu orijinal mavici. Yani orijinal diye aldım. Bunun kardeşi zaten. Şu iki tanesinde hafif paça var. Onlar tam safkan değil. Ama şunu işte yani orijinal diye aldık. Safkan diye. Bu Amerikano'nun şeyinden. 3+1. Bakalım yumurtlamaya ne zaman başlar. Horoz çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Sakal makal. Maşallah. 10 numara. Bunlar burada. Şuraya da hala bir tane kapı yapamadım ya şu şeyde ama güzel kapatıyor arkadaşlar. Gelelim buraya. Buradan bir ses geliyor. Sultan. Sultan horozumuz ötmeye başladı arkadaşlar. Bu kapının arkasına ne koydunuz? Domates mi sıkıştı buraya ya? Bir tane tünek koydum bunlara. Ama arkadaşlar bunların böyle olmayacak bunlar ya. <clears throat> Paçaları çamurlanıyor. Ne yapayım ben bunları? Izgara mı döşeyim? Şu ayamcamane horozumuz kırma. Renk atma ya. Renk atmış herhalde ya. Aynen.